Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener salonumuza teşrif ettiler. Hoş geldiniz Sayın Genel Başkanım.
Evet.
Sayın Genel Başkanım, Genel Kurul'a hitaba başlamadan önce milletimizi iyi, be- iyi belediyecilik anlayışıyla tanıştıracak, halka hizmet anlayışını yerel yönetimlerde dürüst siyaset ile birleştirecek.
Eski H D P'liler, yeni Demliler zaten ezelden beri bizden çok rahatsızdı. Onu da biliyorduk. Son dönemde ise artık açıkça görmeye başladık ki meğer ana muhalefet partisi de bizden çok rahatsızmış. Hal böyleyken ittifak sisteminden beslenen bu kadar çok aktörü aynı anda rahatsız edebiliyorsak, etmişsek bu nedir biliyor musunuz? Milletimiz için çok doğru şeyler yapıyoruz demektir. Bugüne kadar karşımıza nice engeller, nice iftiralar, yalanlar çıktı. Türlü baskılarla, tehditlerle, linçlerle mücadele ettik. Defalarca durdurulmak, sindirilmek, susturulmak istendik. Hepsini teker teker aştık. Birileri istiyor ki billboardsuz seçim kampanyası yapalım. Ama bu defa öncekilerden farklı ve ilginç olarak önümüze bu engeli çıkartan iktidar değil, ana muhalefet. Bizi sansürlemek isteyen saray değil belediye. Bizi engellemeye çalışan Beştepe değil Saraçhane. Ya ne kadar da ilginç değil mi? Bir şirketle anlaşarak Ankara, İstanbul ve İzmir'de billboardlar kiraladık. Parasını ödeyerek kiraladık. Şirketle yaptığımız anlaşmaya göre standart bir uygulamayla belediyelerden onay alındıktan sonra billboardlarımız geçtiğimiz pazar akşamı asılacak. Pazartesi sabahı da sokaklarda görünür olacaktı. Ama ne oldu biliyor musunuz? Billboard görsellerimiz baskıya gitti. Ancak ne hikmetse basımı yapılan billboardlarımızın fotoğrafları çekilip birilerine gönderilmiş. Sonra da İstanbul'dan şirkete bir telefon gelmiş. İstanbul'dan.
Peki telefonda ne denmiş biliyor musunuz? Bunları asmayacaksınız. Bunları yumuşatın. La havle ve la kuvvete. Üstelik sadece İstanbul'da değil, Ankara ve İzmir'de de asılmayacakmış. Ya sonra da eş başkanlık deyince kızıyorlar, alınıyorlar. Gelen bu telefonun üzerine şirket de haliyle korkmuş, tedirgin olmuş. Bu tip durumlarda prosedür gereği eğer belediye onay vermiyorsa sebebiyle beraber bir ret yazısı kaleme alıp imzalı ve kaşeli şekilde şirkete, dolayısıyla bize iletmesi gerekir. Ama ne hikmetse lafa gelince kapsayıcılık ve şeffaflık abidesi kesilen bu belediyeden bize gönderilen ne bir ret ne de bir onay yazısı olmadı. Konu şifahide kaldı. Sadece şirket gelen bu telefon sebebiyle billboardlarımızın asılamayacağını söyledi. İşte o nedenle çok yakın bir gelecekte bu kepazeliğin ihalesini şirket üzerine yıkarlarsa hiç şaşmayacağız. Çünkü biz zaten şirkete telefon açan bu fevkalade cabbar arkadaşları kapalı kapılar ardında aslan kesilip iş icraata geldiğinde ise meydana çıkmaya cesaret edemeyişleriyle tanıyoruz zaten. Sayın Özgür Özel, Ana Muhalefet Partisi Genel Başkanı, Eskişehir'de çok ilginç bir konuşma yaptı. Melih dinledin değil mi? Bizimle ilgili imanın ötesine geçen AK Parti ile tuhaf bazı alışverişlerimiz olabildiğini ifade eden bir konuşma yaptı. Bana göre çok ağır bir iftira, bir isnatta bulundu. Buradan Sayın Özel'e sesleniyorum. Bunun cevabını vermek zorundasınız muhterem. Siz bilmeyebilirsiniz. iki bin on yedide biz hayır oyu kullanmak üzere kampanya yaptık. Partimiz yok, purtimiz yok. Şimdi eski genel başkanınız Sayın Kılıçdaroğlu'na gidin sorun. Meral Akşener ve arkadaşlarına Cumhuriyet Halk Partisi bir liralık yardım yapmış mı? Biliyorum ki cevabı hayır. Sonra partimizi kurduk. Nelerle karşılaştık herkes biliyor. O dönemde Sayın Kılıçdaroğlu başında bulunduğu Cumhuriyet Halk Partisi ve emrinde olan belediyeler eliyle bize bir lira bir kuruş para yardımı yapmış mı? Sayın Kılıçdaroğlu, buna cevap vermek zorundasınız. Bu işin peşini bırakmayacağım.
Biz sürünürken, biz sürünürken başımız dimdik gezdik. En fazla aldığımız yardım parasını ödediğimiz belediyelerin salonlarıdır. Parasını ödediğimiz belediye salonlarıdır. iki bin on sekizde beraber yol yürüdük. Henüz seçime girmemişiz, devletin para yardımı yok. Sayın Özel, sorun genel başkanınıza. Siz o, o zaman grup başkan vekiliydiniz, belki bilmiyorsunuzdur. Sorun genel başkanınıza. iki bin on sekizde Cumhuriyet Halk Partisi ve onun belediyelerinden İYİ Parti'ye bu seçim esnasında bir lira bir kuruş gelmiş midir, verilmiş midir? Bunun cevabını vereceksiniz. iki bin on dokuz olmadı. Seçimler oldu. İstanbul ve Ankara kazanıldı. Adana, Antalya, Aydın kazanıldı. Diğer yerleri Muğla kazanıldı. Saymıyorum. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nin zaten önemli gücü olan yerler. Ondan bahsetmiyorum. Bu belediye başkanlarına sesleniyorum. Sayın İmamoğlu, Sayın Mansur Yavaş, Sayın Zeydan Karalar, Sayın Muhittin Böcek, ben sizi herhangi bir işle ilgili şu kişiye şu iş verin, oradan bize para gelecek diye aradım mı? Partimize bir liralık bir katkı istedim mi? Sayın Kılıçdaroğlu, ben sizden herhangi bir talepte bulundum mu? Sizden istemedim, size kazandırmışız. Sizden istemedik, size kazandırdık. Sürekli mış gibi yapanların sahnelediği oyunları izliyoruz. Birbirinden farklı gözüken ama aslında aynı kurtlu elmanın iki yarısı olanların sürekli olarak ürettiği yalanları, dolanları, masalları dinliyoruz. Mesela bunlar lafa gelince en büyük Atatürkçü kendileriymiş gibi yaparlar. Ama bir taraf Atatürk'ümüze düşman, hangi onursuz varsa onunla birlikte yol yürürken diğer taraf ise malum şer ocağına şirin gözükmek için ismini bizzat Atatürk'ün verdiği vilayetimizin adını bile söyleyemez. Tunceli'yi söyleyemez.
Mesela bunlar lafa gelince Cumhuriyetimize sahip çıkıyormuş gibi yaparlar. Cumhuriyeti yüz yıllık yıkım ve zulüm olarak gören demli kafaların kuyruğundan ayrılmaz, ayrılamaz. Mesela bunlar lafa gelince demokrasiyi savunuyormuş gibi yaparlar. İşte Türk siyasetinin içerisine düşürüldüğü bu vahim tablodan da anlaşılıyor ki maalesef bugün geldiğimiz noktada sözde düşmanlıklar esasında özde süt kardeşliğe dönüşmüş. Sözde mücadeleler özde dayanışmaya dönüşmüş. Sözde değişimler de özde izdüşümlere dönüşmüş. Saygılar sunuyorum. Evet, bu taraftan.
Efendim çok teşekkür ederiz. Grubu kapatıyorum.